Hepinize merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Blue buff'ımıza doğru bir gidelim. Karşıda da Nolan, Parsa, Granger, Cloud ve Johnson var. Bu Granger arkadaşlar buff yiyince yani adamlar her yere alıyorlar. XP'ye bile Granger aldılar. Hadi bakalım nasıl bir maç geçecek bakalım. Granger yani hocam bilemedim. İyi oldu mu kötü oldu mu ben şahsen iş yapan bir oyuncu görmedim daha. Hani belki mükemmel olmuştur ama bana daha iş yapan bir adam gelmedi. Çok kez her maç neredeyse alınıyor.
準備はできた？テスト が始まるよ。
Ama ben görmedim ki böyle mükemmel bir taşıyan insan. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Duvara da tosladık konuşacağız diye. Gidelim şöyle bir red buff'ına da Johnson buradan görüş verecek yahu. Ben yine de göstere göstere gideceğim. Ben geldim.
醜い破壊者め。
Oo, bir meraklı vatandaş gel bak. Ne oldu lan? Ne oldu? Niye geldin yahu? <laughs> Tamam, ilk kanı verdi bana. <laughs> Dur, bir tane daha vurdum, çıkıyorum. Onun geldiği iyi oldu ya vallahi, red buff falan onun olsun. Ben ilk kanı çok seviyorum hocam. İlk kanı aldığım maçlarda kesinlikle taşırım. Yani bu %99.9. Başka bir açıklaması olamaz. Taşırım dediysem hani yenerim demiyorum. Şimdi yeniliriz meniliriz hani taşıyordun değil. Red buff'ımız gitti. Taşırım dediysem MVP olurum. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ne yaptınız lan? Aa, <laughs> vallahi billahi ikinci killimizi de verdiler bize. Çok sağ olsun kardeşlerim. Abi bu Fanny'nin yeni haline var ya ben bayıldım. Gerçekten bayıldım. Ne haber? Bir tane daha mı atacağız halat? Attık da stun yedik. Oo, ölüyoruz lo. Hocam stun yedik be. Olsun bakalım. Hayırlısı buymuş. Yani stun yemeseydik iyi olurdu. Keşke orada halat atmasaydım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hallederiz. Üçüncü killimizi de almış olduk. Oyun başı arkadaşlar kill almak bayağı önemli. Ama oyun başı ölmek inanın ki önemsiz. Çünkü doğum süresi o kadar kısa ki hiçbir şekilde yani bir anlam ifade etmiyor.
ライトルトを守 るのが 私たちの責務よ。
Ha, eğer koridorda ölüyorsanız bu çok önemli.
こ の全てが た だの悪夢だったらいいのに。
Karşınızdaki adam öne geçiyor. Hocam bu yine geliyor. Gel bakayım. Vurduğumu zannetsin.
食らいなさ
Abi harbiden enteresansınız lan. Aha bu da geldi. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
い。ライトルトの外は危 険だけど、私がみんなを守るわ。
Şu tarafa. Şimdi şu tarafa. <laughs> Allah Allah. Dur geliyor. Tam geldi daha iyi oldu. Blue buff'a odaklanmasın. Johnson doğru. Oha. Hocam siz vallahi bir garip adamsınız ama be. Blue buff'ı harcadılar hocam. Ne yapıyorsunuz ben anlamadım ki. Yeni Fanny'yi unutmayın lütfen. Evet atarım sana base. Hak ettin. Vallahi hak ettin. Şuna hatta birazcık vurayım. Hocam aman dur lan, öleceğiz mi? Ölmeyelim. Hayır. Heh, tamam güzel. Yeni Fanny'yi unuttunuz sanırım. Buff'ını bassanız da Fanny iş yapar.
学 校の 中 の光景。
Şu an buff'ım yok ama yine iş yapacağım. Takım ne olur ne olmaz. Turtle'a falan yanaşırsa pençemi atmadım.
ライラ、一緒にトレーニングしよ
Yine benim düşman orada. Benim düşman artık bu hocam. Adam bana taktı kafayı. Gel. Gel işte blue buff'ım yok ve sana base base base. Oy oy oy. İçinde kimse yok. Kaç. Nolan da geliyordu arkasından.
飛ぶのは気持ち
Hocam buff'ım yok ve işi yapıyor. İnanılmaz, gerçekten gözlerim yaşlı. Ya şu an kendimi hani bak az bir şey oynasalar bile kaos modunda gibi hissediyorum. Gerçekten o kadar yani çok güzel. Nazar değmesin maşallah. Susalım.
外の世界には
Sen ne haber? <laughs> Oğlum birazcık komik öldüler. Evet, Turtle'ı aldılar. E artık alsınlar tabii bir zahmet canım. Biz uğraşmıyoruz Turtle'la. Gel hadi minyonlarını al. Ama itti o sanırım. Bir tanesine belki yetişirsin. Nolan'ı kesti 110. Helalsin. Geliyorum. Bir saniye şöyle şöyle. Buradan şöyle. Buradan böyle. Güzel. Birazcık vurdum ama tamam.
1位を取るために頑張っているわけではない。
Olacağı bu kadar. Enerjimiz bu kadar yetti. Şuradan bunları böyle yaptım. Ben base'e gidiyor. Abi fanınım. O yüzden fidliyorum. Yalan. Vallahi yalan. Adam kaç kere bastı, bize oynadı, bize her şeyini attı. Yalan mı arkadaşlar? Tamamen yalan. Sakın bir yalan daha söyleme. Niye biliyor musun? Çünkü inanırım. Öleceksin, öleceksin. Sen de öleceksin. Pençeyi attım. Güzel. 2'deki. Takımdaki Fanny ünsüz. Arkadaşlar ben pratik mod atacaktım. Valla atamadım ya. Vakit bulamadım ama bundan sonra pratik modda şova ısınacağım tekrardan. Eskiden seneler önce yapıyordum. Güzel şovlar da çıkartıyordum. O tipi o. Aynen. Güzel şovlar da... Dur hocam bir lan al şunu da. Heh. Güzel şovlar da çıkartıyordum. Pratik modu sonra Fanny'nin enerjisini çöp ettiler diye bir bıraktım hocam. Çünkü Fanny artık biliyorsunuz ki iki ip U'ya dönmüştü. Ama şimdi pratik moda başlayacağım. Daha başlamadım ama başlayacağım. Merak etmeyin. Burada. Öldün. Tamam. OTPO değil. Bu Fanny kanalı koçum. Fanny kanalı olduğu için Fanny videosu atmak zorundayım. Anlıyorsun? Zannetmiyorum ama o kafayla. Neyse Blue Buff'ımızı alalım. Turtle'a vuruyorlar. Turtle'ı sanırım kapacaklar.
自由にライプルトを出られる日が来る。
Pençemiz... Hocam Turtle'ı vermeyelim be. Bir kere aldılar zaten. Bir kere çok değil mi? Cloud seni bu arada zıbartacağım ha. Ver şu Turtle'ı. Biraz tankladım, tankladım. Çıkıyorum. Güzel. Cloud zıbardı yine. Cloud seni yatıracağım be. Vallahi yatıracağım. Bir tane antik. Hocam eski Fanny döndüğü için off tank kasıyoruz artık. Yani şöyle diyeyim. İkinci balta ve yarı tank benim build'im.
全人類の 信念を背負っている。
Ben kendi build'imi oluşturdum. Kasıyoruz demeyeyim, kasıyorum diyeyim. Kimseden almadım. Kendi build'im artık bu şekilde olacak. Çünkü bu şekilde sevdim. Daha fazla oynamadım. Belki değiştiririm ama kaçmayacak mısın?
空に
Tamam. Oyun başı fidlemedi arkadaşlar bu arada. Gayet de oynadı ve beni darlamaya çalıştılar. Araba oldu, dikkat. Ben bir base'e gider. Maç güzel geçiyor. Full savaş yaptım. Full savaşıyoruz hatta. Birbirimize giriyoruz. Ben bu Cloud'u biraz yatırayım.
外の世 界にはきっと面白いものがいっぱい。
Görebilirsem görünce gideriz. Üst tarafta. Oo, bizimkine çarptılar ama bu adamı satamam ki. Öldü ama. Tam enerjiyi bunlara harcadım.
空の果て側に もう一人の私がいるのかな。
Çekti. Misillemeyi açtı. Cloud bak beni gördü buradan tüydü, gördün mü? Adama yardıma bile gelmedin lan. Nasıl bir korkaksın oğlum sen? Adamına yardıma bile gelmedin.
いつか自 由に愛す るとこ出られる日が。
Düşük zekalı bir birey. Aman bana gelmesin. Vallahi Allah korusun var ya. Ben şimdi bunu bir keserim. Yatırırım hocam. Bekleyin biraz sabredin. Ben kızdıysam izleyicilerim de kızmıştır diye düşünüyorum ama yanlış düşünüyorsam bilmiyorum. O yüzdendir ki bu adamı oynayacağım.
逃がさないわ。
Şunu bir şöyle yapalım. Base'imizi atalım. Hadi yat oğlum. Yat. Yat oğlum yat yat yat. Buna dalabilir miyiz? Yok ya. Yok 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 yok. Riske gerek yok. At at pas at. Atarım kardeş atarım ya, sen rahat ol.
トレーニングは面白いわよ。
Ne yapıyorsun oğlum? Sen ama vallahi sen gıdıklıyorsun beni. <laughs> Sen gıdıkla. <laughs> Neyse. Ben gıdıklayınca tikim var sanırım, öldün. İyi de adam oynuyor. Sen niye bu kadar asabileştin? Ya hocam mal mal. Kudurdu.
大空間を守る の も私たちの責務よ。
Başka bir açıklaması var mı? Yok. Başka bir açıklaması ne olabilir? Adam beni hayatında görmemiş. Ben onu hayatımda görmemişim.
食らいなさ
Tamam. İsmi zaten tamamen no name. Hiçbir şekilde gördüğüm, daha önce karşıma gelen, bildiğim birisi değil.
い。1 位を取るた めに頑張っている わけではないわ。
Sadece YouTube'dan görerek nefret beslemiş vatandaş. Olabilir yani. Bu tür insanlar aramızda maalesef ki varlar biliyorsunuz. Tamamen kalpleri karartılmış, çiçeği çekemeyen, nefsine hakim olamayan, tamamen mallaştırılmış robot bir bireyler.
準備はできた？テストが始まるよ。
Araba geliyor. Granger var. Bakın ben yazı yazmıyorum ama mesela hala yazıyor. Hocam araba bana gelecek be.
私たちは全人 類の信念を背負っている。
Neyse ben şu taraftan çıkar. Bak. Bu birey de burada. Burada bir şey yapamayız.
ライラ、一緒にトレ ーニングしよう。
Şuraları alalım. Hem canımız da olsun zaten enerjimiz gayet hızlı yenileniyor. Şimdi tekrar geliyorum.
逃がさないわ。
Tamam, no name düştü. Bunu da düşürelim.
Oğlum kaç lan kaç, öleceğiz. Vallahi öleceğiz burada. Çık çık çık. Harika oyuncu atayım da. Adet yerini bulsun. Şimdi 2-6 olmuş. Tamam. Gayet kötü bir skor.
ライトルトの 外は危険だ けど、私がみんなを守る。
Orada bro düşmeseydi iyi olurdu ya. 12'ye de geliyor. 2-6 da yazayım da. Geliyorum. Kalabalıklar. Enerjim gayet iyi yeter orada. Ama Nolan ayrıldı ya. Dur şu Nolan'ı bir keseyim. Güzel. Gelin bakayım. Şu arada bir deneyim enerjiyi. Çok iyi.
破壊神。
Yat artık. Tamam. Mayan ver çocuk. Gel lan. Yat. Tamam yani baba. Enerji yetmez ki. Aa, salıyor sanırım. Sağ ol, adamsın kardeşim. Adamsın adam adam. Teşekkürler. Güzel. Ona dalmayacaktım açık söyleyeyim. Birazcık önde dursaydı yine bu şekilde keserdim ama bilmiyorum. Geri de kaçabilirdi istese böyle gıcıklığına.
人類 最後の希望として諦めるわけにはいかないのだ。
Hala oynadığını sanıyor. <laughs> Utanmıyor da. Hiç utanmıyor lan. Mid'de geliyorum tekrardan.
この全てがただの悪夢だったらいいのに。
Dur, Parsa'ya dikkat. Şöyle Parsa'ya çıkartırsak hasarları tamamen düşer. Geri döneceğim. Çıktım. Tekrar. Hocam şunu keselim be. Güzel. Tamam. Enerjim kalmadı. 2'de 2. Blue buff'ımızı alalım da dur. Önce bir şunlara bir dalayım hocam ya. Bizimkileri satmak da istemiyorum. Nolan öncelik olsun. Çık. Çok hasar yiyoruz. Gerçekten çok hasar yiyoruz hocam.
トレーニングは面 白いわよ。
Birazcık güvenli bir bölgeye çektim. Bak peşimden geleceklerdir. 26 kill. 30'a tamamlayabilirim biraz daha uzarsa. Şunu ver bakayım bana. Saçma sapan hareketleri yapma.
でも、
O kadar da değil. O kadar da değil. Haddini bil. Bir tane de yansıma çıkacağım. Aralarda daha çok gezmek istiyorum.
食らいなさい。
Güzel. Nerede bunlar? Hocam enerji kalmadı ki. Burada. Sana dalacak enerjim yok ama. Yok yok. Yetmeyecek. Tamam, bir base atalım. Harika oyundu. Aynen. O kadar harika oyundu ki gerçekten.
Understood.
Lord mu istiyorsunuz? Ne mantıklı zaten ama ben dalmazsınız diye gelmiyorum. Kes bunu.
逃がさないわ。この全てがだったらいいのに。
Güzel. Blue buff var. Hocam Lord'a bu arada dalarsanız ben buradan oraya gelirim. Ve Lord'un zamanı yani. Hem tanklar yok hem adı şeyleri yok. Nedir o? Ormanları yok.
最強のイレプトになってみせる。
Gel. Hocam araba olacak bak yani şimdi buraya gelmemenizin bir manası var mı? Yok. Brody tamam hadi üstü tutmaya gitti. Yine aslında o da suçlu da.
自由な世界に向かって出発よ。
Tabii kimseyi suçlayacak da şeyimiz yok. Ne diyelim ki? Neyse. Aldık. Ya ama 110 gün gelmemesi bayağı bir saçma oldu. Yakınımızda olmasına rağmen. Hadi hayırlısı bakalım. Şu arabaya dikkat edin de çarpılmayın hocam.
ライトルト の外は危 険だけど、私がみんなを守るわ。
Biz de şuradan bir umutsuzluk yapalım bunu. Hasarımız biraz yerine gelsin. Lord'la arkadaşlar. Lord'la. Yine aşağıda TF çıkartacaklar da bak tankımız düştü. Gereksiz hamle. Şöyle bir geçeyim. Halatlarım denk gelmedi ya. Gelseydi şu ulti daha iyi vururdu da çık. Bizimkiler sayesinde burada saçma bir TF yaptık aslında. Bu TF'nin olmaması gerekiyordu. Çık kardeşim çık lan çık lan. Lan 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 lan. Hocam bana da sattırıyorsunuz ya. Vallahi bana da sattırıyorsunuz. Şu hareketleri benim hiçbir videomda yaptığımı göremezsiniz. Bir kere takıma kafamı uydurayım dedim. Gitmeyince de bu sefer oyunu bilmeyen adamlar diyor ki niye takıma gitmiyorsun? Niye yardım etmiyorsun? Senin yüzünden orası düştü. Ya he kardeşim he he. En iyi sen biliyorsun. He. Biraz daha kendi başıma buyruk oynamam lazım maçlarda. Ya da iyi adamlar geldi. Ya ben kötülemiyorum bu adamları. Gereksiz TF yaptılar diyorum. <laughs> Çarptılar yine. Blue ver ama. Aldık lan iyi.
逃がさないわ。
Güzel. Harika oyuncuyu atamaz mıyız? Atarız. Ama ölüyoruz. Hop çıktım vallahi güzel. Blue'ma gelecek mi? Geldi. Hocam destek birimlerine, tüm destek birimlerine gelin peşimden. Kes çık. Güzel. Güzel. Tanklaştığımız ve off tank yaptığımız için gayet hayatta ve ayakta kalabiliyoruz. Bir base. İtemlerimi, build'imi göstereyim de arkadaşlar. Bakabilirsiniz yani. Biraz da oyun uzadığı için bu kadar tank çıktım. Yoksa çıkmazdım yani. Bir tane şu Athena'ya çıkmazdım. Kardeşimizi kestik.
外の世界にはきっと面 白いものがいっぱい。
Şöyle. Şunu da bitir. Hadi. Kuleye vuruyorum ben artık. Bu kadar yeter. Bay bay. Cloud Global No 32. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bay bay. Yarınki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoya beğeni atmayı lütfen unutmayın. Yoruma da sabitlediğim linkten elmas fiyatlarına bakabilirsiniz. Görüşürüz. 128K. İyi hasar.